Selamünaleyküm. Borsa Treni YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Çok düşmüş olan, yani RSI seviyesi düşük olup her an yükselebilme potansiyeline sahip olan hisseleri şimdi sizlerle birlikte inceleyeceğiz. Başlamadan önce ekrandaki yasal uyarı metnimizin tamamını okumanız gerekmekte. Evet arkadaşlar, biraz önce biz katılım hisseleri adlı YouTube kanalımızda bu videoyu çektik. Birinci aşamasını çektik. Birinci aşamada Begyo, yani Batı Ege Gayrimenkul, Vişne Maden, Turex Turizm, Gentaş ve Uşak Seramik hisselerini ne yaptık? Analiz ettik. Yani bu 5 adet hissemizde fırsat var mı yok mu? Bunun analizini yaptık ve bir tanesinde çok güzel bir fırsat yakaladık arkadaşlar. Bundan dolayı katılım hisseleri kanalımızda paylaştığımız o videomuzu da izleyebilirsiniz. Kaldığımız yerden şimdi devam edeceğiz. İlk hissemiz nedir? Selek hissesi, yani Selçuk Ecza Deposu. Selçuk Ecza Deposu hissemizin RSI seviyesi 35'lerde, yani oldukça düşük. Fakat FK değeri de 34.89, biraz pahalı hale gelmiş durumda. Selek hissemizin öncelikle arkadaşlar bilançosunu bir çağıralım. Daha sonra da grafiğine göre hissemizi yorumlayalım. Şimdi bilançoda gördüğümüz şey nedir? Bilançoda arkadaşlar bundan iki önceki açıklanan bilançoda çok ciddi bir kar var. Ondan bir sonraki açıklanan bilançoda nötr hale gelmiş, kar kaybolmuş. Son yeni açıklanan bilançoda ise artık eksiye düşmüşüz ve ciddi bir zarar yazmış hissemiz. Bundan dolayı hissemizin her ne kadar RSI seviyesi düşük olmuş olsa da ciddi bir cazibiyet durumu olmadığını söyleyebiliriz. Yani şu anda bir düşüş var. Bir kademe düşmüş, 10 gün yatayda kalmış, bir kademe daha düşmüş, 5-6 günden beri yatayda ama daha ne kadar düşeceği meçhul arkadaşlar. Normalde bizim gitmesini istediğimiz hedef seviyesi 134 TL idi ama oraya varmasına engel ne oldu arkadaşlar? Son bilanço oldu. Bundan dolayı hissemiz yarı yoldan aşağıya doğru döndü. Bir cazibiyet durumu yok bu yeni gelen bilançodan dolayı. Bunun dışında RSI seviyesi 36 olan, cazip olan DCT Trading hissesi var. Bunun da sıkıntılı durumu nedir? PD bölü DD değeri 4 olmuş. Biz bir rakamının çok üstüne çıkmasını istemeyiz. Ne kadar çıkarsa o kadar pahalı olur. Yine hem grafiğini açıp inceleyeceğiz hem de bilançosuna bakacağız. DCT Trading hissesinin.
Bilançosunu çağırdık. Bilançosunu açtığımız zaman yine ne gördük? Satışlar yarı yarıya düşmüş, FAVÖK düşmüş ve maalesef çeyreklik net zarar oluşmuş. İşte biz bu zararı gördükten sonra hissemizin bu kadar düşüşü yeterli mi, değil mi, nereye kadar düşer, nereden yukarıya döner sorularını çok sormak istemiyoruz. Bununla vakit kaybetmek istemiyoruz. Ama elbette bu hissemizde belli bir yere kadar düştükten sonra yine yukarıya dönebilir. Ama zarar açıklamış hisselerde biz prensip gereği 3 ay o hisselere arkadaşlar çok bakmıyoruz. Ama şu var, yani bir hafta iki hafta içerisinde belli bir seviyeye düşerse 3. hafta tekrar yukarıya doğru yönelişe geçebiliyor hisseler. Ama işte yönelseler de çok hızlı değil de yavaş ilerleyebiliyorlar. Bundan dolayı biz cazip bulmuyoruz zarar açıklamış olan hisselerimizi. Geçtik Makin Makine'ye geldik. Makin Makine hissemizin bir verilerine bakalım. Hem grafiğini açtık. Grafiği bayağı bir düşüyor. Bir de bilançosunu açtık. Bilançosunda yine biraz önceki gördüğümüz tabloya benzer bir tablo. Hem yıllık verilerimiz çok sıkıntılı hem çeyreklikte son 4 dönemin çok çok altında bir zarar açıklamış hissemiz. Bundan dolayı da zaten böyle düşüyor. Hali hazırda bir miktar yükselmiş olsa da ardın sıra 2-3 haftadan beri düşüş içerisinde. Bu hissemiz elbette hangi seviyeden dönebilir? 18.88 ya da 18.32'ye dokunduktan sonra yukarıya dönme ihtimali var arkadaşlar. Ama şu anda durum halen sıkıntılı. Ne zaman nereden döneceği meçhul. Tınaztepe hissemize geldik. Tınaztepe'de 32 FK'sı varmış. PD bölü DD değeri idare etse bile FK değeri bir miktar hissemizi pahalı kılar durumda. O yüzden bir grafiğini açıp bakalım. Bir de bilançosuna bakalım. İkisini birleştirip bir yorum yapalım arkadaşlar. Şimdi yıllık verimiz çok sıkıntılı değil. Net dönem zararımız var ama ona rağmen son çeyrekte zaten karımızı 2'ye katlamışız. Hatta 3'e katlamışız. Bundan dolayı grafiğimize olumlu yansımasını isteriz hissemizin. Şöyle baktık, olumlu yansımış mı yansımamış mı? Arkadaşlar aslında olumlu yansımış, yukarıya da gitmiş ama bilanço açıklanmadan önce hissemiz yükselişe geçmiş olduğundan dolayı bilançoyu erken fiyatlamış. O yüzden şu anda da düşüyor hissemiz. 5 günden beri düşüş halinde. Elbette 51.29 veyahut 45.70 veyahut 41.12 seviyelerine de hissemiz düşebilir arkadaşlar. Muhtemelen 42.84'e kadar da düşme riski bulunuyor. Bundan dolayı şu an bir cazipliği yok. Yukarıya döneceği yerde tekrar incelememiz gerekiyor arkadaşlar.
Geçtik. Art yazılım var. Art bilişim. FK'sı ideal. PD bölü DD ideal. Diğer verileri ideal mi değil mi ona bakacağız. Caziplik var mı yok mu belirleyeceğiz arkadaşlar. Hemen çağırdık bilanço verilerini. Bilanço geldi. Yıllık idare eder ama çeyreklikte dönemden döneme bir kan kaybı var. Satışlar son 3 dönemdir düşüyor. FAVÖK yarı yarıya düşmüş ve çeyreklik net kar neredeyse zarar yazacakmış. O fazla düşmüş arkadaşlar. Bundan dolayı hissemizde zaten iki kademe aşağıya doğru gidiyor. Daha ne kadar gidebilir sorusunun cevabı çok önemli değil bizim için şu anda. Ama 27.11, 26.81, 24.29 ya da 23.90 seviyelerine de düşme ihtimali var. Eğer 23.90'a düşerse buralardan tekrar yukarıya doğru gidebilir arkadaşlar. Buralarda cazip hale gelebilir hissemiz. Tekrar değerlendirmek gerekir o dönemde. Dedik, kapattık. Aksen'de yani Aksa Enerji hissemizde bir caziplik var mı ona bakacağız. PD bölü DD değerimiz çok iyi ama FK değerimiz biraz hisseyi pahalı kılmakta. Grafiğini açtık. Grafikte son dönemde hissemizin epey yükseldiğini görebiliyoruz. Ne kadar yükselmiş? 53 günde %43 yükselmiş. Bilançosuna hemen bakalım. Aksen yazdık. Aksen yazdığımızda ne gördük arkadaşlar? Son çeyrekte ne yapmış? Karını ikiye katlamış. Bu bizim için olumlu bir durum. Satışlar pek değişmemiş. FAVÖK pek değişmemiş. Grafiğimize olumlu yansımasını bekleriz bu bilançonun arkadaşlar. Ama şuraya da bir Aksen ne yazacağız? Tam adı neymiş hissemizin? Aksa Enerji. Hemen Aksa Enerji yazdık ve diğer verilerimizi de çağırdık. Bakalım nasıl gelecek. Yani bazı çarpan değerlerine bakacağız. Son yorumumuzu yapacağız. Öz sermaye karlılığını daha yüksek beklerdik. Net kar büyüme oranını pozitif beklerdik. FD bölü FAVÖK ideal. FK pahalı. PD bölü DD 0.84 ideal. Genel manada arkadaşlar verilerimiz çok kötü değil. Hissemiz buralardan yükselmeye elverişli ve çeyreklik net karını ikiye zıplattığından dolayı işte bir miktar pahalılık var dedik ya, işte o pahalılık düştükçe hissemiz biraz daha oturur hale gelecek. Aslında hissemizin arkadaşlar 35.24 seviyelerine düşmesini isteriz. Bu seviyelere düşerse FK'da biraz gerilemiş olacak. O zaman çok caziplik oluşabilecek buralarda arkadaşlar. O yüzden biraz daha takip etmemiz gerekiyor. Bu hissede bir fırsat oluşabilir arkadaşlar. Peki hocam çok düşmezse ne yapabiliriz? Yani o zaman da 37.11 seviyelerine kadar düşerse ve buralardan yukarıya dönerse yine bir avantaj, yine bir fırsat 37.10 seviyelerinde oluşabilir arkadaşlar. Aksa Enerji hissemizde dedik. Çünkü karını artırmış. Bu da bizim için önemli bir kıstastı. İmaş makineye geldik. İmaş makinenin hemen grafiğini açıyoruz ve bir de bilançosunu çağırıyoruz. Bilanço geldi mi? Geldi. Zarar mı? Zarar. Peki zarar daha önce de var mıymış? Varmış. Eksi 218'den eksi 85'e olumlu bir gidişat durumu mevcut. Bu da grafiğimize hani orta vadede olumlu yansır diye düşünüyoruz. Grafiğimizi açtık. Şimdi şu var arkadaşlar. Grafik son dönemde yükselmiş. Yani hissemizin normalde düşmesi gerekirken bu hisse ne yapmış? Yükselmiş. Hem de 130 günde %120'lik bir yükseliş göstermiş. Az bir rakam değil. Şu andaki geldiği noktada bu rakam %120'den %70, evet %68'e kadar düşmüş. Biraz daha düşmesini bekleriz. Nereye kadar arkadaşlar? 3.73'lere düşmesini bekleriz. Daha da altına iner mi? Daha da altına inmesi neyi gösterir? Daha da altına inmesi bizim için bir fırsat oluşabileceğini gösterir. Mesela 3.56, 3.32. Hani daha iyisi var mı? Elbette daha iyisi de var. 3.13, 2.98. Daha iyisi nedir? Daha iyisi 2.66, 2.57, 2.47, 2.33. İyinin daha iyisi, eftalin daha eftali var mı? Var. Biz ne yapacağız? Düştüğü yere bakacağız arkadaşlar. Düştüğü yerden yukarıya doğru yöneldiği anda orada olacağız. Tekrar değerlendireceğiz hissemizi. Şu an cazip değil. Meditera tıbbi malzemeler hissemizin öz sermaye karlılığı eksi olduğu için FK'sı görünmüyor. PD bölü DD değeri fena değil. Hemen bilançoya geldik. Grafiğimizin yerlerde olduğunu gördük. Bilanço iyi gelirse görüşümüz iyi olacak arkadaşlar. Bilançoya baktık.
Bilanço iyi mi? Bilanço iyi değil. Kötü mü? Bilanço kötü de sayılmaz. Neden sayılmaz? Çok ciddi bir zarardan eksi 74'ten eksi 19'a olumlu bir gelişme olmuş. Ve hissemizin grafiği yerlerde mi? Evet, hissemizin grafiği aslında yerlerde sayılabilir. Hissemiz arkadaşlar Cuma günü bir miktar daha aşağıya inmiş, biraz daha korkutmuş. 30.26'yı görmüş. Oysa son dönemin en dip seviyesi 30.46 iken 30.26'yı görüyor Cuma günü. Yani bir kademe daha aşağıya gidebileceğinin sinyalini veriyor hissemiz. O zaman nereye gidebilir? O zaman gidebileceği seviye 28.60'ları da bulma ihtimali var arkadaşlar. Nereye kadar düşeceğinin bir önemi yok ama bu hissemizin grafiksel manada çok çok yerlerde olduğunu gördüğümüzden dolayı bir miktar daha düşerse bizim için bir avantaj olacaktır arkadaşlar. Bu hissemiz hani özellikle yeter ki düşsün, 25.60 seviyelerine düşsün, oralardan da yükselişe geçsin, bizim için cazip sayılabilir arkadaşlar. O yüzden bu hissenin de düşüşünü takip edip yukarıya döndüğü yere bakacağız. O döndüğü zaman tekrar analiz edeceğiz Meditera Tıbbi Malzemeler hissemizi arkadaşlar. Eskom'a geldik. Eskom'da durumlar nasılmış hemen bakıyoruz. Eskor Teknoloji hissemiz bir miktar yükseliyor ama eski zirvesine çok çok uzaklarda. Bu yükselişten sonra bir düzeltme yapıyor. Bu düzeltmenin sebebi acaba bilanço diye hemen bilançosunu açıyoruz. Bilançoda neyi gördük? Yıllıktaki verilerimiz sıkıntılı. Çeyreklikte de pek bir gelişme yok ki gelişme de aslında olumsuz. 4 milyon, 4.7 milyondan nötrlere bakalım görebilecek miyiz? Uğraşıyorum. Evet, 2'ye kadar düşmüş arkadaşlar. Yani karını da yarı yarıya düşürmüş. Hatta zarar yazmak üzereymiş hissemiz. O yüzden bu hissemizin grafiğini falan açıp üstüne yorum yapmak istemiyorum şu anda. Cazip olmadığını söyleyebiliriz. Evet arkadaşlar, bugünlük bu kadar yeterli. Hangi kanaldaydık? Evet, Borsa Treni kanalındaymışız arkadaşlar. Niye soruyu sordum? Çünkü bizim bir de katılım hisseleri adında bir kanalımız var. Oraya eğer abone olmadıysanız kesinlikle abone olmanızı tavsiye ederiz. Burada paylaştığımız verilerin daha farklılarını, daha farklı analizleri ne yapıyoruz? O kanalda da yapıyoruz. O yüzden oraya abone olmanızı isteriz. Katıl butonunun Abone ol butonunun yanında bir de katıl butonu yer almakta arkadaşlar. Bizim Borsa Treni kanalımızda o katıl butonundaki üyelere özel videolar kademe 1 ve kademe 2'yi inceleyebilirsiniz. Orada nokta atışı paylaşımlar yapmaya çalışıyoruz. Onlarca video izlemek yerine sadece oradaki haftada bir iki kere paylaştığımız videoları izlemenizde fayda var arkadaşlar. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.